Merhaba arkadaşlar. Domates fidesi ekmiştik ve domates fide budamasını yaptık. Tabii ki sizlerle paylaşmak istedim. Yararlı bir şeydir. Yani kapınızın önünde olan ufak bir bahçede şayet ekim yaparsanız görüyorsunuz domateslerin büyüklüğünü. Domateslerin büyüklüğünü görüyorsunuz. Hepsi temiz, kaliteli. Budama yaparken şöyle dikkat ederseniz alt kısımdan fazla yapraklarını aldım. Budama yaparken daha kaliteli domateslere kökten güç veriyor. Ve bu güçle birlikte domatesler daha büyük, daha sulu bir şekilde yetişmiş oluyor. Veri muhteşem. Birazdan sizlerle budamanın nasıl olduğunu göstereceğim. Kökten fazla yaprakları şu şekilde alıyoruz. Fazlalıkları aldığımızda kökten aldığım gücü tepeye ve domatesin bizzat kendisine vermiş oluyor. Dikkat edelim. Şu şekilde köklerine zarar vermeden büyümüş fazla yapraklarımızı alalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda verim daha iyi oluyor. Ben denedim. Faydasını gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğüm faydalardan bir tanesi. Görüyorsunuz. Domatesler gayet güzel büyümüş. Kıpkırmızı. Budama işimize devam ediyoruz. Böyle fazla dipen olmasın. Şu şekilde gördüğünüz gibi fazla yaprakları sadece alsak yeterlidir. Yani çiçek vermeyecek yaprakları veya bir dal fazla çıktıysa onu da koparsanız en azından üste çıkan diğer verimler için daha iyi olur. Şöyle altlarını temizleyin. Gördüğünüz gibi kökünü temizlemiş olduk. Böyle arkadaşlar. Bunlar verimi daha iyi olur.
Orada bir tane domates olmuş baba.
Hepsi de olacak kızım. Gördüğünüz gibi arkadaş. Kök diplerini tertemiz yapmaya çalışın işte. En azından çiçeklerini domatesin bizzat kendisine daha iyi bir güç gelmiş olur. Tabi kök taraflarını fazla yaprakları temizlerken bir onunla yetinmiyoruz. Alt kısımlarını da güzelce temizliyoruz. Şöyle ben güneşten yanmamaları için üst üste bu şekilde bindiriyorum. Ve içeride kalan domatesler gayet sağlıklı bir şekilde yetişmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu sadece bir fidemizin verimi. Patlıcan kısımlarına da aynı hakeza aynı işlemi yapabiliyoruz. Onu da şimdiden göstereyim sizlere. Domateslerde budamayı gösterdim. Şimdi de arkadaşlarıma patlıcan, patlıcan budamasını göstereyim. Görüyorsunuz patlıcanlarımız gayet sağlıklı ve verimli. Bu da domatesde yaptığımız uygulamanın aynısını patlıcanlarda yapabiliriz. Fazla büyümüş yaprakları budayalım arkadaşlar. Bu kesinlikle e, fideye zarar vermez. Aksine e, verimi almış olduğumuz patlıcanlara daha sağlıklı yetişmesine vesile oluyoruz. Çünkü kökün bütün gücünü yapraklara değil de bizzat verimine sağlatmış oluyoruz bu şekilde. Tabii ki tamamıyla fidelerimizi kelleştirmeyelim. Fazla kökten çıkmış büyük yaprakları koparmamız, budamamız yeterlidir. Gördüğünüz gibi işlem bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu da dolma biberlerimiz. Gayet sağlıklı bir şekilde yetiştirmişizdir. Tabii ki bakım önemlidir. Hakeza aynı şekilde fazla olan dip yapraklarını, büyümüş yapraklarını, kurumuş yapraklarını buduyoruz. Bakımdan geçiriyoruz kısacası. Daha sağlıklı fidelerimizin yetişmesine yardımcı oluyoruz. Tabii dipte olan otları ara sıra çapayla temizlemeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet verimli dolma biberlerimiz. Bunlar da acı süs biberlerimiz. Verimlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bahçedir. Bahçe işlerine özen gösterdikçe daha verimli fide yetiştirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir verim almış olduk.
Bunlar da kabak. Yine hakeza büyük, büyümüş dip yapraklarını alsanız dikkat edin. Şöyle büyümüş dip yaprakları aldığımızda verimimizi daha güzel artırmış olacağız. Şöyle. Dip yaprakları köke yakın olduğu için emdiği bütün suyu, verimi, kalsiyumu dip yapraklarına vermiş oluyor. Bu dip yapraklarını budadığımızda en azından verimini çiçeğe ve bizzat sebzenin kendisine verdirtmiş oluyoruz. Bunlar da salatalık. Ben bunları biraz geç ektim bu sene. Gördüğünüz gibi şöyle dipte kurumaya yüz tutmuş yaprakları alsanız yeterlidir. Şu şekilde yeterlidir. Kısmet olursa birkaç gün sonra bu çiçekler salatalık olur ve bolcana salatalık yemiş oluruz. Sizler de ekiyorsanız inanıyorum ki bu videonun size faydalı olacağına izleyip paylaşmanızı tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey oldu mu yorum kısmına soru sorarsınız. Ben de sizlere gereken cevabı oradan vermiş olacağım. Kafanıza takılan bir şey olur. Evimin arka bahçesine ektiğim sebzelerim. Biraz da yetişmişleri toparlayayım.
Ve bugünlük verimimizi de topladık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yok artık kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gibi videolarla daha sizlerle çok baş başa olacağız. Yorum ve beğenilerinizi izlemenizi, izlemelerinizi esirgemeyin. Ee, diğer arkadaşlarınızla paylaşın. İnanıyorum ki faydalı bir video olduğuna. Şurada bir dalımız var. Bunu da koparayım. Videonun son şeyinde olsun. Ha, ha şöyle fazlalığını aldım. Hepinize teşekkür ederim.